Evet, geldi mi bakalım. Evet, 0 izleyicimiz var. Yine tabii ki. Evet, bir upgrade denemesi yapacağız. Görev itemini, birkaç tane shell'i, full plate'ler var. Onları basacağım. Evet, bir tane de artı 7 Rogue çitim var. Belki artı 8 atarım. Şöyle başlayalım. Bu arada burayı göremiyoruz. Nasıl yapıyorduk ekranı? Ha, şöyle. Evet, ilk full plate'imiz artı 6 oldu. Şöyle atalım. Artı 7'ye attık. Bu arada şu görev iteminde öncelikli bir şey atalım. Şöyle atalım. Pozisyonu geçsin. Zaten şu 3'e kadar sıkıntı yok. 3'e kadar şunu bir basayım. Trine mirine yok. Basacağız bakalım. Artı 3 şimdi şu anlık bu. Full plate bir tanesini artı 6'ya attık. Bir full plate daha atalım. Artı 6 oldu bu da. Bir full plate daha atalım. Artı 6 oldu bu da büyük bir ihtimal. Olmamış mı? Full plate'lerden birini 7'ye sallıyorum. Herhalde geçer. Geçmedi mi? Evet, çok güzel yakıyorak gidiyoruz hala. Evet, full plate'lerden birisi artı 7'ye geçti. Devam edelim. Artı 6. Bas direkt ardından. Kırmızı şöyle birazcık sarı olsun. Bu da kırmızı da gitti mi? 7 mi oldu? Olmadı. Tamam. Çitinlere devam edeyim. 4'ü atarak başlayalım çitinleri. Shell'leri daha doğrusu. Bir tane daha atalım şöyle. Evet, shell'leri 4'e doğru gidiyoruz.
Çekiliş var arkadaşlar bu arada. Çekiliş, her ay çekiliş yapıyorum. Cash dağıtıyorum. Çekilişe katılmak isterseniz aşağıda video linki mevcut. Ana sayfamdaki, sadece ana sayfamdaki videoya, ilgili videonun altına yorum yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Abone sayıma göre veriyorum. Onun dışında Twitch'te de çekiliş var. Şöyle basalım. 4, 5'e geçer mi? 5'e geçti bu. Şöyle birazcık bekliyorum. Tam sarıda 5 atacağım bunda. Attım. Bu da 5 şeye geçti sanırım. 5'e geçti sanırım bu da. Tamam. Bu da geçsin 5'e. Tamam. Bunu da atalım şöyle. Evet, 5 olarak oldu. Şimdi 6'ya doğru gidiyoruz. 6. 6 değil. Bu yandı. Bunu atıyorum 6'ya. 6. Evet, 2 tane 6 oldu. Bu da 6. Evet, 3 tane 6 çıkardık bakalım. Şu FP'yi direkt 8'e atacağım. Evet, basamadık mı? Hakkımız bitti. Değil mi? Yok. High class diyor. Evet, şunu yakalım en azından. Yakmışken şunu 4'e atayım diyorum. Hadi geç 4'e. Bir kızarıklık var ama sen geç yani. Maalesef benimki yandı. Bunu da yaktık. Çok güzel. Görev itemini yakmasak iyiydi. Evet, galiba her şeyi yakıyoruz. Yine bir başarısız upgrade denemesi daha oluyor sanırım. Bu da yandı. Geçe geçe herhalde bu geçecek ya da bu da geçmeyecek. Evet, her şeyi yaktık. Çok güzel. Madem o kadar yaktık.
Bir tane daha bir şey alayım. Artı 8 atayım. Şuralarda bir yerde bir şelci vardı. Bunu alıyorum. Geçerse geçer, geçmezse yapacak bir şey yok. Evet, şöyle bir preview atalım. Bir preview daha atayım. Ya tam zarar edeceğiz ya kar edeceğiz. Hadi bakalım. Görev itemini de yaktık zaten. Çok sinir bozucu bir şekilde. Bunu da yaktık. Bir yakma videosu daha. Full zarar. 1 GB param vardı. 1 GB param da çöp oldu. Yine bir hüzün dolu bir video daha. Trine falan kullanacaktım normalde ama dedim herhalde diğerleriyle birlikte basarken bir şeyler olur. Biraz acele ettim. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Artık bakacağız. Neydi? İzlediğiniz için teşekkür ederim.